Hakikaten ya, bugün deniz ne kadar güzel değil mi?
Aa, Mutlu Oyuncaklar. Bugün video çektin mi?
Henüz çekmedim ama ne çekeceğimi de bilmiyorum doğrusu.
Aa, sen hep Kral Şakir çekiyorsun değil mi?
Aa evet evet, biz her gün Kral Şakir'leri çekiyoruz çünkü onları çok seviyoruz.
Bir efsane duydum. Kar yağdığı zaman denizden Kral Şakir oyuncakları çıkabiliyormuş. Sence bu doğru mu?
Zannetmiyorum canım, ne alakası var? Gerçek hayattayız şu anda. O seyrettiklerimizin hepsi kurgu zaten.
Aa, şuraya bakın, şuraya bakın. Şurada bir ışık var. Görüyor musunuz?
Nerede hani?
Bak şurada.
Gerçekten sanki orada bir şey var gibi.
Duyduğum efsane göre bu ışık o ışığa benziyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Bir dakika, o zaman ben ona hemen gidip bakıyorum. Hani ya, nerede göremiyorum.
Anne bak orada Kral Şakir duruyor.
İnanmıyorum. Kral Şakir denizden mi çıktı şimdi? Gerçekten Kral Şakir'in peluş oyuncağı denizden mi çıktı yani? Ama bu kupkuru.
Herhalde ışınlandı.
Olabilir mi böyle bir şey? Bakayım.
Hem bakın kar yağıyor. Karda denize girebilir mi?
Gerçekten Kral Şakir bu. Hem de peluş Kral Şakir. Yalnız başına mı acaba? Belki Necati abi de buralardadır. İşte işte. Necati'yi de buldum. Efsane gerçekmiş arkadaşlar.
Efsane gerçek oldu. Karla birlikte Kral Şakirler bize geldi ve fırtına çıktı.
Bu Kral Şakirler bana geldiğine göre asla onları burada bırakamam. Eve götürüyorum. Gelin gelin şöyle şöminenin başında ısının biraz. Ay Necati abi. Deniz çok soğuktu vallahi, dondum. Gel gel sen de ısın biraz. Geldim Şakir. Ateşe bak ne kadar güzel yanıyor değil mi? Ama bir de dışarı baksam var ya, karkış kıyamet. Necati abi gerçekten her yerde kar var. Acaba biraz kartopu mu oynasaydık? Şakir yapma yeter ya, üşüdüm. Ama çok eğlenceli oluyor Necati abi ya. Ben de üşüdüm. Hadi bir an önce şöminenin başına geri gidelim. Ay şömine başı gerçekten çok güzelmiş.
Necati abi sana bir şey soracağım.
Sorabilirsin minik kız.
Sen nasıl denizden çıktın?
Efsane gerçek oldu. Kar suyu denize düşünce kar yağarken bir ışık geliyor ve biz oradan çıkıveriyoruz.
Peki ya nasıl üstün ıslanmadı?
Çünkü biz su geçirmeziz. Bu da ikinci bir şehir efsanesi. İyi ki geldiniz Necati. Gerçek hayatta sizinle karşılaşmak çok eğlenceli. Teşekkür ederiz Mutlu Oyuncaklar. Şakir, ateş sönmek üzere. Odun getir, odun getir. Üşüyorum.
Tamam.